Evet beyler, Portekiz'e hoş geldiniz. Orkun Kökçü'nün kavgasından istifade edip fırsatçı gibi hemen gelmişsiniz. Seversiniz zaten. Tekliflerinizi dinliyoruz. Yani benim en büyük vaadim Şampiyonlar Ligi zaten. Ben Orkun'u her türlü ikna ederim. Size niye fazla para kaptırayım ki? Yani ben zaten piyasa değerini bilmiyorum. Galatasaray ne veriyorsa iki katı. Benim politikam bu. Sen bir dur, sen bir dur. Sen daha yeni Tammy Abraham indirdin. Bunu nasıl alacaksın? Paran yoktu zaten. Sen ne benim her dediğime iki katı diyorsun ya? Bilmiyorum ki, alışkanlık işte. Yalnız, yalnız. Sözüm böldün ama ben yirmi milyon euro veriyorum. Oğlum sen fakirdin. Nereden buldun bu parayı? <laughs> Şampiyonluk maçında Muslera'nın penaltıdan gol atacağını sadece sen bilmiyordun canım benim. Okan! Okan!
Yoksa polislikten hiç atılmadın mı lan sen?